Oh.
Usta Fu?
Ah, kim? Ben mi? Hayır, ben değilim. Ben DJ Cheng'im. Oh, ah, wiki wiki wa.
Usta, benim Marinette.
Marinette?
Burada ne işiniz var? Hawkmoth onları bulmasın diye mucizeleri gizli tutmanız için dikkatli olmanız gerekmiyor mu?
Merak etme Marinette. Mucizeler güvende. Aa, istasyon grubu. Gençliğimi hatırladım. Tatil kampı dansı yapabiliriz.
Bu imkansız.
Neden olmasın Kaptan Hassenpfeffer?
Dans etmenin kime zararı var ki?
Koşmanın faydası yok. Nereye gidersen gitsen silah ustası, dondurmacı, polis memuru, bir çalışan ve itfaiyeci var.
Bıyıklı motorcumuz yok.
Beyler, sizinle dans edebileceğini düşünüyorum.
Bıyıklı motorcu!
Tarzını sevdim. O.
Dikkat edin!
Sağ ol genç adam. Refleksleriniz oldukça iyi.
Başkalarına yardım etmek için doğal reflekslerin olmalı. Tıpkı bir balık gibi.
Nur, kara kanatlar yükselsin. Biri dışarıdan güç kaynağını açmalı. Olumsuz bir duygu hissetmiyorum. Sadece mutluluk var. Evimde neler oluyor?